Açıl ya gene yeah. Sentinella oynayamıyorum kanka Ama Valorant da oynayamıyorum kanka Sentinella oynayamıyorum sen Bir adam eğitim nasıl oynayacak onu da anlamadım ki Senin gibiler çekecek Seiji'yi, bizim gibilere can basacak Aynen var. öyle You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it though, yo. you gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? Valorant'ta Diablo'da mikrofon basarak bir gün geçirmeye çalışıyorum. İyi seyirler. Seçimimin yeterince realistik olduğunu düşünüyorum ama... Ben bu fikre katılmıyorum. Neden katılmıyorsun? Sentinel'e oynayamıyorum. Niye? Oynayamıyorum çünkü. Eğimim soğuyacak, sonra takım bana söyleyecek. Çünkü, çünkü... Phoenix oynayan bir kızım. Hani kanka niye aydın? Bir de oynamayayım diye. B'ye geçsene. Death Sentinel tutar diye düşünmüştüm. Adam duvar mı var atıyor Aa, yani kanka. Var. 1 Spike düşman görüldü. kaldı, ayakta kalan son. Ay orospu çocuğu. 124 yemiş mi? Bak birine giriyor. Vuramadım. Acıdı mı? Spike yerleştirildi. Fantastik bir Bir düşman. Merdiven. <laughs> Öl lan. Evet orası çok seni ya. Ayy, ayy. Mı? Allah. Daha ben fazla bir lazım. Silah. Nereye? Ben Nereye istiyorsun? Oha. Bir yer değişti yapalım ya. Öyle tip mi var? Deadlock'a o ayağa Ben ayağa geçeyim ne olur ayağa geçeyim. Aya geçeyim. Git hadi sen daha git ayağa. Sen açıl öl ya gene. Ne zaman açıldım öldüm lan? Bir el mitte açıldık öldük hala onu sayıklıyorsun. Bütün oyunu evet. side şey oynadım. Deadlock'la birlikte. Bak bak göte bak. musunuz mu? Kimi de oynar. Short var bir tane. Vur ama onu. Çort 3 nasıl vurayım? Dikkat dikkat. 104 olmun. A girdi. Görüşmek üzere Kerim Aa. dikkat et kendine. B var. İnanılmaz. Biliyorum orada olduğunu ama pompalı olduğunu ben nereden bileyim? Sinir krizi geçireceğim şimdi. Ben sinirleniyorum. Takım toksik daha da çok sinirleniyorum. <laughs> Evet. Hayda öyle Arkadaşlar saldırıya geçtiysek yeni bir oyun turu bizi bekliyor demektir. Hemen mentalimi sıfırlıyorum ve başlıyorum. Aşkınız. Hızlı girmeyi başarırsak eğer alırız. Ön sezilerimiz şaşmaz. Ön sezilerini seveyim senin olur mu? Olur. Abla öncelikle sakin ol. Sakin ol sakin Sakinim sakinim ama kendimi musladım. Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. Belli ama koyuyor. Ya, oyunun ilk saniyesinden sadece kız olduğum için play atan insanlara karşı ben sakin olamam ilk olarak. Ya, oyunun ilk saniyesi kız olduğum için play Hayatınızda hiç kötü oynayan erkek görmediniz mi? Bak kötü de oynamıyorum bu arada. Benden bir üstüm zaten altı vurmuş. Zaten savunmadaymışız. Saldırıya yeni geçmişiz. Benim oynayacağım taraf burası artık. Ama oldu ki Acı kötü mı? oynadım. Hayatınızda hiç kötü oynayan bir erkek görmediniz mi? Bana para ver. oynayamıyorum kanka. Ama Valorant'la da oynayamıyorum kanka. Aynen reis. Sen oynayamayan bir adam enter oynayacak onu da anlamadım ki. Senin gibiler çekecek seyici. Bizim gibilere can basacak. Aynen öyle. Reis katına hattına göre yakın bu arada öyle. Benim gibiler çekecek seyici. senin biraz hareket. Gözlere dikkat. Sen ne yaptın ya? Arkaya kaçtı. Kes. Gir, gir. Gir, gir. Emir geldi, gir. Ölme Gel vakti. Gir oğlum, yat hemen akıyorum hadi. Bak sayrı çekiyorum. sanki. Deadlock arkaya Duvar atıyorum sen... sokmak için. Gir diyorum. Emir geldi. Gir. Mala var şu. Beyinde. Oh, Aman artık. Biraz saydaştım. Evet, Hakkını yemeyin ya. Biraz sik kap ama olsun. Yok olur hızlı ama. hızlı tilt alıyor ya. O yüzden uğraşması lazım. Olsun Valorant bu alışacaksın. Bu oyun böyle. Orta toplatalım da belki açık şey, şey yapalım. Yap. <laughs> Çıktı gitti mi? Helal lan sana. Oğlum helal lan. Drone <laughs> açıyor. Açak! Girme girme. 111 yedi. Hayır. Ananı sikiyim. Helal lan ama yanarak öldü. Aa sayt. Beye girsene. Hala bu. Tam birlikte oynamamız <laughs> gerekiyor. Ama Jet her elmikte. Hadi Of ya entry alayım, 11 vurayım. Of Karın ya entry alayım, 17 mal mal ee? konuşayım. Eee e. 17 vurdum eee? Eee her elimde gideyim eee, saydı açmayayım hatta. Aa. Oh. Dostlarımı yok Sana... Evet. edemezsin. Biri daha var orada ama. B'ye evet. oynayın kanka. kanka. Öl orospu çatalım! orada. Son 30 saniye. Bir düşman kaldı. Yük kalmadı. Yak. 20 saniye. Kaptım spike'ı. Eline sağlık. Afiyet olsun. Oh, ilk kılıcımızı aldık. Oh, mis mis. Sınav pişir. Dur bakalım. Kanka çıkın. Evet. <laughs> Panik atak geçirdim. Ayakta kalan son oyun. Ense iyi de. Herkes çekmedi. Ya açılmış. Ne oğlum? indi. Duruyorum. Burası. Yayınlayın. Eline son. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Iş nerede? Smokeları atıyorum. bir var. Bir heaven var, bir şort var. Evet. Kremios, down var. Hadi kıralım ama. Yandım. Oğlum bir bekleyin, smoke bitsin lan amana. Çok iyi. Duydum. Şöyle ne diyor? oldu. noktada emindim ki. Bizi göremiyoruz. Yakında pompalı Pazar var bir tane. Eğit OP pazar. Ya oğlum şaka mı bu? artıyorum Allah Allah ben de bir ötür, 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 göstermeyi sma katayım. Nasıl? Aynını da gidin. Güzel duvar, güzel duvar. <laughs> Düşünülmüş bir duvar. Azından. Hedal. Ağır. Smok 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 abi. Ben B'de e oynuyordum. Biraz kit oldu. Çok iyisiniz. Nasıl yani? Ya oğlum geldim adamlar gitti ya. Döndüm ben B'ye. Döndü döndü. Ay bir dönmeyin. Mitte bak mitte. Aa da girebilir aynen. aynı. Bilmiyorum ben çıkmadım. Korktu mu ki ya? O APK bile olabilir bu. Hiç görmedik. Mid, mitte. B yiyor. <laughs> be, be oynuyor. Ve ben. Lan! <laughs> Bir şey yok bir şey yok. Oğlum vurmuşak. Son 30 saniye. Sattı. Ya bıç bile atabilirdin. En kötüsünü yaptın. Oğlum. Dur sus sus. Bugün sınıf attığın misafir kalsın. E görmedik adamı. Vurmadı şimdi kırık. Son 10 saniye. Aleyküm selam. Hoş geldin. Evet. Arkadaşlar lütfen susun. Jet kurtardı sorun yok. Chamber Miller döndü. Short var, short girdi. Geri gidiyor. Bir düşman kaldı. Ya ben de vuruyor bende. sanıyorum. Üçte yazıcıdan basılmış. Sen beyze baksan. Helal. Spike yerleştirildi. Hadi biraz hareket. Edep yerde. Orası kapalıydı sanki. Beyim. Açıkmış. Çöpüm varsa çıkarız. Allah Allah. Çekemedik. Şey, ses yaptım. Pardon ya vuramadım. Hala kalan son Sol kutuda. Umarım site bombası varmış durum. Yumak bitsin çıkacağım. Ayakta kalan son Vuramadım. Bir düşman kaldı. Nice. Evet öldürül düşman yapacak. Andam seçeyim. Hop. Birine vurdu. Temiz. Site'de var. Bak Site i̇şte şey var, site var. <laughs> Gidim şurada. Allah. Bir düşman kaldı. Burası. En son şortta Oturmuş bekliyor orada ya. İyisin. Aldırma ihtiyacı. Vuramıyordum salak. Oğlum bak birimde bir şey var. Kimse vuramıyor. Ne şey var? Hadi, klas, Girdi jet bu arada. Ee, vurdum onu. Ben B'deyim. İyisiniz. <laughs> Elinize sağlık. Sağlık. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve kapanış.